Sebahat'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis mi nefis bir bulgur pilavı yapacağız. Haydi tarifimize geçelim. İlk olarak 5 adet yeşil sivri biberi ve 4 adet orta boy soğanı doğruyoruz. Tavamıza 1 çay bardağı sıvı yağı ve doğradığımız soğanları ekleyip 3-4 dakika kadar kavuruyoruz. Bir diş rendelenmiş sarımsak, doğradığımız biberler ve 1 yemek kaşığı tereyağı katıp 2-3 dakika kadar daha kavuruyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçasını ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. 2,5 su bardağı bulgur, 4 su bardağı sıcak su ve 1,5 tatlı kaşığı tuzu ekleyip kısık ateşte 15 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Bulgurun suyunu çekmesine yakın içine çeyrek çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı nane ve 1 çay kaşığı karabiberi ekleyip karıştırıyoruz. Suyunu çekmesi için kapağını kapatıyoruz. Bulgur pilavımız hazır. Herkese afiyet olsun.